Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bir haftadır biliyorsunuz ben İzmir'de yaşıyorum. Depremden dolayı bir video çekemedik çünkü yani başımız ciddi şekilde beladaydı açıkçası. Yıkılan binalar, deprem stresi, artçı stresi. O yüzden bir hafta ara vermek zorunda kaldık ama şu anda şükür biraz atlattık gibi. O yüzden hayat da devam ediyor. Tekrar burada yakınlar olanlara da çok geçmiş olsun diyorum. Ölenlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Evet arkadaşlar, yedi Kasım iki bin yirmi iddia analizleriyle ilgili karşınızdayım ve size cumartesi gününe ait dört ayrı kupon çıkarttım. Bunları da siz de kafanıza gönlünüze yatıyorsa değerlendirip oynayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, ilk kuponumuz saat on üç otuzda Ümraniye Spor Tuzla Spor. Karşılıklı gol var diliyorum arkadaşlar. İçimden gelen de bu yaptığımız çalışmalardan da çıkan sonuçlar bir elli beş orandan. Yine aynı saatte Kasımpaşa Antalya Spor var. Antalya Spor biliyorsunuz arkadaşlar düşüşte, hocasından da hocasında gönderildi biliyorsunuz. Kasımpaşa golcü bir takım. Onun da hocası yok ama sistemini iyi kurmuş bir takım. Evinde iki gol atar diyorum. bir altmış beş orandan arkadaşlar. Ee, toplam oran iki elli altı. Siz de kafanıza gönlünüze yatıyorsa gündüz kuşağında bunu oynayabilirsiniz bu iki maçı arkadaşlar. Evet, saat on altıda yine Süper Lig'den Alanyaspor Trabzonspor var. Trabzon'da da Nwakaeme iyileşmiş arkadaşlar. Büyük bir ihtimal oynayacak diyorlar. Alanya evinde biliyorsunuz her zamanki gibi flash sonuçlar alabiliyor ama ben de Trabzon'da buna karşılık verecektir. Karşılıklı gol var diliyorum. bir bir elli beş orandan arkadaşlar. Saat on yedide İtalya Serie A'dan Cagliari Sampdoria diyoruz. Sampdoria biliyorsunuz arkadaşlar golcü bir ekip. Deplasman iki gol atar bir seksen beş orandan diyorum. Toplam oranımız bu kuponumuzun iki seksen yedi. Oynayacaklara şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Evet, saat on dokuz ve yirmi otuzda iki maçımız var. Fenerbahçe Konyaspor. Fenerbahçe ev alır ve iki buçuk istiyorum arkadaşlar. Maç iki bir, üç bir bitecektir. bir seksen beş orandan arkadaşlar. Saat yirmi otuzda Almanya derbisi var. Bu maçı izlemek lazım arkadaşlar. Borussia Dortmund Bayern Münih diyoruz. Bayern Münih'in Ben bu maçı alacağını inanıyorum ama oranı nasıl arttırabiliriz diye baktığımızda arkadaşlar deplasman üç gol atar diyoruz. iki yirmi gibi güzel bir orandan. Bu kuponumuzun oranı da gayet güzel arkadaşlar. dört sıfır yedi. Değerlendirmenizi öneririm. Ben oynayacağım. Size de tavsiye ederim. Kafanıza gönlünüze yatıyorsa bu kuponu da yatırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, son kuponumuz gece yirmi üç maçlarından Paris Saint Germain Rennes maçından arkadaşlar. Rennes bizim takımımız biliyorsunuz. Her maçta mutlaka gol atıyor, gol yiyor arkadaşlar. Paris Saint Germain'de Neymar yok ama Mbappe herhalde dönecekmiş takıma. E, sakatlarda falan gözükmüyor. Ve başka da şansı yok hocanın zaten. Eğer bu maçı da kaybederse büyük bir ihtimal gönderilecek gibi duruyor. Ve bu maçta karşılıklı gol var diyorum bir altmış orandan. Saat yirmi üçte Atletico Madrid Cadiz maçı var arkadaşlar. Madrid'de biliyorsunuz Costa yok ama Felix'i var, Suarez'i var. Ben evinde iki gol atacak diyorum. Güzel bir oran bir yetmiş orandan arkadaşlar. Bu kuponumuzun da oranı iki nokta yetmiş iki. Oynayacak arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir daha böyle bir ülkemiz, memleketimiz böyle bir depremlerle bir daha böyle acı olaylar yaşamaz. Hepinize sağlıkla kalın diyorum arkadaşlar. Aman koronaya da dikkat edin diyorum. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.